A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhabalar, ben Doktor Tunç Güler. Bugün sizlere kanser ve tedavi yöntemleri hakkında kısa bilgilendirmeler yapacağım. Kanser tanım olarak kısaca kontrolsüz hücre çoğalması, büyümesi şeklinde tanımlayabiliriz en özet haliyle. Kanserde farklı tedavi yöntemlerinden, modalitelerinden faydalanıyoruz. Halk tarafından en fazla bilineni kemoterapi. Damardan uygulanan ve tüm vücuda yayılan bir tedavi şeklidir. Bunun yanında daha lokal tedaviler, mesela cerrahi yöntemler, ameliyatla tümörün tedavi edilmesi veya radyoterapi halk arasında ışın tedavisi olarak tanımlanıyor. Bu tarz tedavi yöntemlerinden faydalanılabiliyor. Sistemik tedavi yöntemleri başlığı altında da kemoterapi, daha eski bir tedavi yöntemi. Biyolojik tedaviler, bunlar halk arasında daha çok akıllı ilaç tedavileri olarak biliniyor. Daha yeni jenerasyon tedaviler olarak da immünoterapiler, yani vücudun kendi savunma sistemini kullanarak, halk arasındaki tabirle ak yuvarları kullanarak, tümörlü hücrelere saldırtarak yapılan tedavi yöntemleri olarak sıralayabiliriz. Kanser tedavisinde kullandığımız daha lokal tedavi şekilleri var. Radyonüklit tedaviler, nükleer tıp yöntemleri, organların, tümörün daha selektif kateterizasyonuyla tümörü besleyen damara direkt kemoterapinin verilmesi şeklinde daha farklı yöntemlerde mevcuttur. Kanser şüphesiyle bir hasta polikliniğimize başvurduğunda, örnekle açıklayacak olursak, memede bir şişlik şikayetiyle başvuran hasta, memedeki şüpheli şişlik için önce görüntüleme tetkikleriyle bunun teyit edilmesi, arkasından kanser teşhisinin konulabilmesi için mutlaka olmazsa olmazı patolojik tanı gerektiğinden biyopsi alınması, arkasından teşhisin ispat edildikten sonra hastalık yaygınlığını saptayabilmek amacıyla çeşitli görüntüleme yöntemleri ki tomografi, MR, pozitron emisyon tomografisi gibi yöntemlerden faydalanabiliyoruz. Hastalığın yaygınlık düzeyinin de saptanmasından sonra tedavi aşamasına geçilerek cerrahi ise cerrahi yöntemler veya sistemik tedavi ise işte kemoterapi ise kemoterapi gibi tedavi şekilleriyle hastanın tedavisinin başlanması planlanır. Unutmayalım ki erken teşhis hayat kurtarır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.